Bay bay Zeynep. Bu ne güzel bir uçuş ya.
Hocam o benim servetim, iyi bak.
Ne kadar da iyiymiş ya.
Süper değil mi?
Hiç korkacak bir şey yokmuş. Ben şeyle korkuyorum. <laughs> Olduğu günlerde yapılabiliyor değil mi?
Yok, şu anda rüzgar da yok ama onun bir limiti var. Yani bundan daha az rüzgarda veya daha fazla rüzgarda da yapılabiliyor. Yürü. Bas benim. Burada yok.